Ee, gerçekten vakfınızın çalışmalarını anlatırken gerek Ankara'da, gerek burada, gerek sosyal medyadan takibim noktasında yürekten kutladığımı ve gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum sizlerle. Beni bu yoğun mesai arasında buraya cezbeden ise de sizin gibi çok seçkin arkadaşlarım buradaki gayretini gerçekten yalnız bırakmamak.
Tamam.
Yürekten kutluyorum sizleri. Yürekten tebrik ediyorum. Başarılı olmanızı canı gönülden diliyorum. Bugüne kadarki sürecinizde emeğiniz, gayretiniz, fedakarlığınız, özveriniz ciddi anlamda takdire şayandır. Süreçle ilgili kendinizi fedai can yapıp hakikaten ciddi gayretlerinizi ortaya koymuşsunuz. Burada sizin kazanımınız yok. Burada memleketin bir kazanımı var. Bu kazanımın adı nedir? Tarihimizdir, kültürümüzdür, öğrencilerimize dokunmamızdır, memleketin sorunlarını bir şekilde ortak paydaş haline getirerek değerlendirmiş olmanızdır. Ve özellikle tarihini bilmeyen toplumların geleceği her zaman bilindiği üzere karanlıktır. Tarih bir bilim değildir şüphesiz. Tarih yaşanan bir olgudur. Yaşanan olguyu da gelecek kuşaklarımız ve bizler mutlaka çok iyi bilmeli ve geleceğe taşımalıyız. Ayrıca Ardahan Vakfımızın da bu anlamdaki en önemli bana göre formatlarından birisi de geçmişimizi, tarihimizi en ciddi bir şekilde kesinlikle araştırarak, bularak, etüt ederek, büyüteç altına koyarak değerlendirmiş olması son derece önemlidir. İşte bahsedildiği gibi işte kalelerin bir şekilde bilinmemesi, efendime söyleyeyim, işte mezarlıklar vesaire gibi mezalim döneminde veya Ardahan tabiriyle bin dokuz yüz on beş kaçakaç dedikleri dönemi hepimiz çok çok tarihimizde biliriz.
Evet.
Nasıl oradaki insanlarımızın şehit düştüğü, camilerde yakıldığını vesaire. Yani tarihi derinliğe girersek bunları kesinlikle şimdi açmama gerek yok.
Evet efendim, camiler.
Ama şurası bir gerçektir ki hiçbir zaman kesinlikle biz, bunun altını çizerek söylüyorum, mezalimin ortağı olan bir toplum değiliz. Ermenilerle ilgili mücadelede Osmanlı askerinin arkadan kahpece vurulduğu ve maalesef çok işkence gördüğü, daha ciddi manada işte e, ne diyeyim e, her noktada vatandaşımıza e, ızdırap çekildiğini biliyoruz. Ve diri diri yakıldığını biliyoruz. Bu bir tarihimizin gerçeğidir. Netice itibariyle hiç kimsenin bizim topraklarımızda şu veya bu şekilde gözünün olabilmesini kabul edebilmek mümkün değil. Ve o dönemde Deli Halit Paşa'yı çok çok bilirsiniz.
Evet efendim.
İlk milletvekilimizdir, şehit düşmüştür.
O mücadelede gerek Erzurum'da, gerek Sakarya'da, gerek Ardahan'da, gerek Erzurum'da nasıl cephe kahramanlığı noktasında Atatürk'ün en etkin, en güçlü adam olarak e, bir tarih yazdığını hepimiz hafızalarımızda çok çok iyi biliriz. Çok çok iyi biliriz. Dolayısıyla kültürümüzü yaşatacağız. Kültürümüzün yaşanması için gayret edeceğiz. El ele, gönül gönlüne vereceğiz. Bunu değerlendireceğiz. Bunun iki yöntemi var. Bir, çok iyi bir diyalog. Diyaloğun olmadığı yerde asla başarı yoktur. Asla başarı yoktur. Masa etrafında oturmayı ve o masayı devirmeden kesinlikle memleketin, bölgenin ortak değerlerine, ortak kültürüne, ortak geleceğine, ortak sorunlarına mutlak ve mutlak omuz vereceğiz. İki, son derece önemli olan bir şey daha var. Gelecek kuşaklarımıza eğitime ve insana yatırım noktasında katkı sağlayacağız. Bununla ilgili iki tane çok ciddi örnek vardır. Bunu hemen söylemek isterim. Misal diyelim ki Gorbaçov'a bir gün Mehmet Ali Birand sorar. Der ki, ya dünya lideri olarak anlıyorsunuz ve bu da böyle kabul ediliyor. Bunun en büyük esprisi nedir diye sorduğunda diyor ki iki kelime, diyalog. Diyalog olmadığı yerde asla başarı yoktur. Çok doğru bir söz. Birbirimizle her zaman diyalog halinde olup bu diyalogumuzu geliştirerek gelecek kuşaklara mutlak ve mutlak kültürümüzü ve değerlerimizi taşımış olmamız lazım. Zaten bunu vakıf olarak yapıyorsunuz. Bundan dolayı yürekten kutluyorum. Bu son derece önemli. Güney Kore'ye soruyorlar yöneticilerine. Diyorlar ki işte dünyanın yıldızı parlayan bir ülkesi olduğunuz sebebi nedir diyorlar. Diyor, kısaca eğitime ve insana yatırım yaptığımız için üç bin dolardan otuz bin dolara işte milli gelirimiz arttı. Evet, insana ve eğitime yatırım, nitelikli toplum olabilmenin yolu cefaliyeti olan, istidadı olan öğrencilerimize mutlak ve mutlak vakıf olarak, bireysel olarak bizler destek vermemiz lazım. Nacizane otuz yıl içinde beş bin dört yüzün üstünde öğrenciye burs verdik. Ömrümüz vefa ederse on bin olacak bu inşallah. Ömrümüz vefa etmese çocuklarımız bu bayrağı alıp on bin hedefine taşıyacaklar. İnşallah bizden daha fazlasını taşırlar. Ayrı bir lezzet, ayrı bir keyif, ayrı bir değer. Dolayısıyla insana dokunmak, insanın geleceğine yön verebilecek noktada omuz vermek müthiş bir haz, müthiş bir bana göre insani görev. Dolayısıyla vakfımızın bu anlamdaki özdeş olduğu yanlardan bir tanesi de işte öğrencilerimize e, yoksul, hakikaten ihtiyaç sahibi.
Evet.
İnşallah hiç bundan sonra ihtiyaç sahibi kimse kalmaz da böyle bir sorumluluğumuz olmama varken de bu sorumluluktan kaçmayan bir vakıf var. Arkadaşlar var. Hepiniz maddi manevi zamanınızla birlikte buranın en etkin noktaya gelmesine çok büyük bir gayret sarf etmişsiniz. Yürekten kutluyorum sizleri. Bu bir gerçek. Çok seçkin arkadaşlarsınız. Yürekten kutluyorum. Özetle. Üçüncüsü, hedefleriniz var.
Yalnızca bu yaptığınız projeyle ilgili değil ki bu proje çok anlamlı. seksen bir ilden işte efendime söyleyeyim toprak, işte e, Selanik'ten, Anıtkabir'den, Azka'dan vesaire bunları bir yeknezak hale getirerek kesinlikle hedeflemeniz son derece anlamlı.
Selanik'ten, Anıtkabir'den ve Cumhuriyet'imizin milli değerlerini temsil eden.
Güzel bir projeksiyon, güzel bir feraset. Tebrik ediyorum kesinlikle. Ve ayrıca da bununla bir yetinmiyorsunuz. Diyorsunuz ki biz öngörü olarak ortaya koyduğumuz projeksiyonumuz var ve bu süreçte de devam edeceğiz diyorsunuz. Kutluyorum sizi. Ben e, dernek vakıf toplantılarının hemen hemen imkanım yettiği ölçüde hepsine katılmış birisiyim. Tamamına yüzde yüz katılma şansım yok. Öyle bir fırsat bulabilme şansım yok. Zaman bulma şansım yok. Ama on davetin en az beşine katılmış birisiyim. Onunla da zamanım olsa onunla da giderim. Bunu niye söyledim? İlk defa diğer arkadaşlarımızın da başarısını asla küçümsemem. Mutlaka arkadaşlarımızın amacı bölgeyi tanıtmak, bölgenin sorunlarına katkı sağlamak, dertlerine ortak olmak, tamam şüphesiz, hiç şüphesiz. Ancak ilk defa ya bu kadar nitelikli arkadaş grubunun bir araya gelerek memleket ve gerçekten e, onun dertlerine ortak olmak, kültürüne ortak olmak, geleceğine ortak olmak, geleceğinde kesinlikle bizim de katkımız olsun diyebilecek fedakarlığı ortaya koyan bir grubu hakikaten büyük bir e, yani hazla, iştahla takip etmek beni mutlu ediyor.
Teşekkür ederiz.
Sizleri yürekten bir kez daha kutluyorum. Bu başarılı çalışmalarınızın devamının geleceğinden hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok. Yani mesele olan işte güzel bir şekilde efendime hitap etmek falan falan, işte arkadaşlar güzel işler yapıyorsunuz demek değil. Sizlere de omuz vermek lazım. Her noktada kesinlikle. Katkı sağlamak lazım her noktada. Bu güzel oluşumlara omuz vermeyenler sorumludur. Herkes bu memleket için ciddi anlamda vebal taşıyor arkadaşlar. Bunu kabul etmek lazım. En başta biz kanaat önderleri topluma hem örnek olmalı, hem bedel ödemeli, hem hiçbir fedakarlıktan kaçınmadan memleketimize yapılması gerekenin fazlasını yapabilmenin gayretini ortaya koymalıyız. Bu çok net. Bu şuurla hareket edersek o memleketimizin ve ülkemizin sorunlarında kesinlikle çözümsüz kalan hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Ben otuz iki yıllık hayatımı adamış Saffet Kaya olarak memleketime, seçim bittiği gün parti bitmişti benim için. Ondan sonra devlet adamlığı başlamıştır. Aslında seçimden sonra partileri kapatmak lazım. O da ayrı bir şey. Yani ya işin gerçeği budur yani. Particilik yapmaya gitmiyoruz biz. Siyaset yapmaya da gitmiyoruz. Biz memlekete veya Türkiye'ye halkın iradesiyle tecessüm eden süreçte hizmet etmek, bu ülkenin kalkınması için varsa her türlü kesinlikle çabayı sarf etmek için gidiyoruz. Netice itibariyle. Ardahan'da şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar.
Oy verdi, vermedi, sağcı, solcu, Kürt, Türk, Alevi, yerli, böyle bir ayrıma asla ve kata izin vermeden kapımızı, gönlümüzü, yüreğimizi her şekilde ve her zaman vekil olalım olmayalım, hayatımızın sonuna kadar memleketin derdiyle hemhal olmak, bu değerlerle kesinlikle bir bütün olmak bizim kesinlikle bundan sonraki doktrinimizdir. Çok net söylüyorum. Yani geçmişte de öyleydi.
Çok güzel başkanım.
Geçmişte de öyleydi. Bundan sonra da öyledir. Öyle gelip siyaset yapıp ben particiyim falan falan. Her partiye saygımız var, her görüşe saygımız var. Tek bir şartla. Kardeşliğe, bütünlüğe, kesinlikle ülkenin geleceğine zarar vermeyen her düşünceye saygımız var. Altını çiziyorum. Ama benim kardeşliğime zarar verecek, toplumu bölecek, toplumu ayrıştıracak hiçbir görüşe saygım yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani bu hangi cepheden gelirse gelsin, nereden gelirse gelsin kimse kusura bakmasın. Morovka. Geçmişte de konuştum, bugün de konuşuyorum. Herkesin örnek alması gerektiği bir e, bakış serdedildiği için söylüyorum. Nedir Morovka? Saffet Kaya tek oy vermemiş. Değil mi? Vermemiş. doksan beş yılında. Ne yapmış Saffet Kaya? O vatandaşın o ızdırabını yıllara varit yaşadığı çileyi, cefayı görmüş. Demiş ki ya ben nasıl particilik yaparım? Kendi imkanlarımla yapmak zorunda değilim ama kendi imkanlarımla yaparım demiş. Ve gitmiş hiç oy vermemiş köyün suyunu kendi imkanlarıyla yapmış. Bu örnek bir davranıştır. Böyle olmak lazım. E bana oy vermedi ötekileştir. Kürt köyüdür ötekileştir. Alevi köyüdür ötekileştir. Türk köyüdür ötekileştir. Böyle bir olur mu? Böyle bir mantık olur mu ya? Size oy vermeyene hizmet edebilecek erdeminiz var mı? Yok mu? Mesele olan bu. Size kesinlikle farklı bakana siz erdemli bakabiliyor musunuz? Size farklı bakana siz özverili fedakar bakabiliyor musunuz? Mesele o zaten. Örnek olursanız öyle olursunuz. Başka türlü olamazsınız. Mümkün değil. Dolayısıyla biz bu memleketi otuz iki yıl çabamızla, gücümüzün yettiği ölçüde gayretimizi, emeğimizi esirgemedik. Ne kadar ömrümüz vefa ederse de böyle değerli arkadaşlarımızın yanında olacağımız kesin. Bugün buraya zaman ayırmamızın temel sebebi aslında sizin davetinizden öte bizim sizi gelip bulup ya arkadaşlar çok başarılı işleriniz var biliyoruz zaten. Bizim de bu konuda katkımız ne olur dememiz lazım. Kendimi eksik bulduğum noktayı ifade ediyorum kesinlikle. Ama inanın çok yoğunum yani. Çok yoğunum. Yalnızca Ardahan seçmeni değil, tüm seksen bir ilin odak noktası olduğumuz için de gerçekten çok yoğunum yani. Bu böyle bir klişe bir laftır. Ya çok yoğunuz falan derler de bu lafı söylemekten rahatsızlık çekiyor. İnanın çok yoğunum yani.
Günlük ortalama elliye yakın ziyaretçi, en azından iki yüz iki yüz elliye yakın telefon, dernekler, vakıflar, düğünler, işte efendim elemde, kederde, sevinçte bir olduğumuz kesinlikle ahali. Gerçekten yoruluyoruz. Olsun, haz duyuyoruz. Şevkle yapıyoruz, bezmiyoruz, bıkmıyoruz, yılmıyoruz, yılmayız. Çünkü sizleri seviyoruz. Karşılıksız seviyoruz. Karşılıksız seviyoruz. Bizi sevmeyeni de seviyoruz. Kesinlikle sevmeyeni de seviyoruz. Yani birbirimizi sevmemek diye bir şey olmaz ama sevmeyeni de seviyoruz. Sevmeyeni sevmek de esastır. Mesele olan odur. Dolayısıyla e, bugün sizlerle birlikte olmanın hakikaten sağ olsunlar gerek Fuat Kaya Bey, Oktay Kaya Bey, Mehmet Bey, Erhan Bey, Necmettin Müdürüm e, sizlerle birlikte olma noktasında e, sağ olsunlar bizleri de yalnız bırakmadılar. E, birlikte olduk. Çok keyif aldım, çok gururlandım. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bundan sonra süreçte bir büyüğünüz olarak her zaman yanınızda olduğumu zaten biliyorsunuz.
Şeref duyuyoruz efendim. Sağ olun.
Ayrıca Arda Ankara'dan döndükten sonra sosyal medyadaki bir deklarasyonunuzu da gerçekten e, takdir etmemem mümkün değil. E, bundan sonraki süreç içinde e, memlekete olan hizmet şiarımıza destek olacağınızı e, deklar etmişsiniz sosyal medyada. O da çok anlamlı, çok önemli. E, asla ve asla ben hiçbir oluşumda karşılık beklemeden var olan birisiyim.
Evet.
Ama tüm arkadaşlarımızın ortak vicdani ve akli kanaatleri noktasındaki bu deklarasyonu gerçekten çok şükranla karşılıyorum. Minnetle karşılıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Mesele olan bu. Ee, yani dediğim gibi ya bu memlekete kim hayırlı olacaksa onun yanında olmak lazım. Siyaset bir ihtiras kapısı değildir. Siyaset meslekleştirdiğiniz bir yer olmamalıdır. Siyaset zirvede bırakacağınız bir erdem olmalıdır. Ben bugün nacizane en büyük şerefi şöyle yüreğimde yaşıyorum. Neslime, nefsime, çocuklarıma bırakacağım en büyük şeref, halkın kesinlikle çok büyük baskısı noktasında tekrar vatandaş geriye dönmemizi istediği için memlekete geri döneceğiz. Mesele bu. İstanbul'da olur, Ankara'da olur, Bursa'da olur vesaire. Bunları oturur zaman içinde konuşuruz Mehmet Bey'in söylediği gibi. Ama memleket sevgimizi yüreğimizden kimse koparıp alamaz.
Bu mübarek yolda biz mutlaka yanınızda olacağız efendim.
otuz iki yıl bu memlekete katışıksız bir ömür arkadaşlar. Ailemizi bıraktık, işimizi bıraktık, yuvamızı bıraktık, tatilimizi bıraktık. İnanın böyle. Günlük on beş saat mesaim var. Günlük on beş saat mesaim var. Ben vekil değilim. Şu anda bir mecburiyetim de yok.
Vekil ol-, olmak umurumda da değil. Küçümsediğim için söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Siyaset meslekleştirdiğimiz bir yer olmadığı için söylüyorum. Dört dönem seçildik. Üç dönem aktif milletvekili yaptık. Bir dönem baraja takıldık. Bir dönem bağımsız olduk. Türkiye'deki en yüksek oyu aldık bağımsızda da. Orada da başka şeyler oldu. iki bin dört yüz yirmi oyumuz başka yerlere yazılmış, edilmiş filan, neyse. O da ayrı bir hikaye. Önemli de değil. Ee, ez cümle, e, mesele olan, eğer gönüllerdeyseniz akıllarda kalırsınız.
Şöyle gönüllerde olmasanız, gönüllerde olmasanız, bakıyorum bütün partilerin milletvekilleri orada.
Gönüllerde değilseniz akıllarda kalamazsınız. Yani yaptığınız, ya tabii, tabii, tabii partiler, yok biz partiler üstüyüz.
Hani olur da bir, bir partinin milletvekili olur. Hepsi orada.